Şimdi dene mesela.
Gel mesela. Ne oldu? Verdin mi silah sana?
Ananı sikeyim. Onu da koy, onu da koy, onu da koy. Her birini de koy, denesene.
Oo, bu oldu. Oo! O neresi ki?
<laughs> Koy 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 koy.
Aa, bu yaptık.
Ver bana, ver bana, ver bana, ver bana.
Bu yaptık.
Ver bana. Ver bana çabuk.
Bu yaptık. Bu yaptık.
Aa gelmedi ki. Gelmiyor ki, bana gelmiyor.
Oğlum dört tane P beş var.
Bana gelmedi. Bana gelmedi.
Ananı s- <laughs> Bir daha kendi
Jessica ne haber?
İyi sen.
üstüme atmaya çalışayım mı?
İyi, birazdan takılalım mı?
Dur.
Sen şey yaparız da e, bu savaşta M P beş çekmek zorunda mı?
Ee, ben sana ayarlarım M P beş sorunuysa eğer.
Ananı sikeyim.
Bilmiyorum ama.
Ananı sikeyim. <laughs> Oğlum dur dur.
Ayarlarız yani, merak etme. Düşünme orasını.
Ya bak adamı boş ver şimdi, şunu bug yaptık oğlum.
Okey.
Bir peynir. Hadi damat ya. Damat. Damat düştü lan. Damat lan bana kim vuruyor?
Ha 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 ha.
Okey tamam, kolay gelsin. Ya bak işte gördün mü? Mesela kardeşim orada ne yazıyor? Kırmızı ışık. İşte memur abi ne yapacaksın ki? Bir şey bilmiyorlar yani. Ben mi öğreteyim?
Takipleyecek mi?
<laughs> Kıl oldu kıl.
Bekle bak.
Fena fena şekilde kıl oldu.
Bakayım takipliyor mu? Takipliyor. Vallahi takipliyor. Vallahi takipliyor. Ananı sikeyim.
Ama kaydım ki yetişemem.
Peşimizdeler mi? Ananı sikeyim.
Dur dur sen rahat ol şimdi. Otobanda içlerinden geçeceğim bunları.
Bak başka yere git.
Hop. Niko da geldi mis. Girmedik ki, buradayız ya. Sıkıntı yok yani de.
Bir daha bana silah çek.
Niye sıkıyorsunuz ki onu anlamadım.
Tamam mı?
Ee, ee.
Yok sıkıntı yok, hiçbir şey yok yok.
Aman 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 gerek yok. Ay beyler.
Ne yapacaksın? Silah çekerse?
Silah çeksin ya, sıkıntı yok.
Gerek yok beyler, bakın.
Hiç gerek yok, öyle bir şey yok ya.
Yapmayın yapmayın. Yok yok öyle bir şey yok. Olmadı öyle bir şey.
Hiç, hiç sıkıntı yok yani.
Lan kadın çekin arabamdan sen.
Çeksin yani. Gencimiz.
Kendi ehliyetimi yetmiyorum.
Neyse beyler gidelim gidelim.
Biz gidelim ya, sikerler.
Sakin olun ya. Gerek yok.
Adamın arkasındaki oo nasılsınız?
Amsul Amsul. Amsul Amsul kaç Amsul.
Çek lan arabanı.
Çıksana oradan.
Lan.
Oo.
Kiraz aldım dikmeden Halimem dallarını.